Anladım amirim. Tamam, trafik şubeden bakarım. Tamam. Emredersiniz.
Eda. Akşama sürprizim var sana.
Bir saniye Selim. Cinayet büro. Yaşar Yılmaz. Aracın plakası 06 LZN 42. Şahsın adres bilgisini istiyorum. Tamam, bekliyorum.
Ya bir bana bak Eda.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. Hoşça kalın.
Ya sürprizim var diyorum. Hiç mi heyecanlanmadın?
Ya Selim, sürpriz yapacaksan yaparsın. Neden sürprizim var diyorsun ki? İşim var, görmüyor musun?
Üf, ne bu gerginlik ya. Biraz rahat ol. Ya sürekli böyle Behzat Amir'in gözüne gireyim diye bir şeyler yapıyorsun.
Ne? Ben kimsenin gözüne falan girmeye çalışmıyorum Selim.
O zaman 2 dakikada benle ilgilen. Bir sorun mu var yoksa?
Sorun falan yok Selim. İş yerinde mesafeli olalım demiştim, hatırlıyor musun?
Of yeter ya. İçeride mesafe, dışarıda mesafe. Özlüyorum Eda. Ne yapayım?
Of Selim ya, of. İşine baksana sen biraz. Allah Allah.
Efendim? Ha iyi, senden ne haber?
Pardon.
Hı hı.
Buyurun.
Merhaba, ben Cevdet. Beni Tahsin Müdürüm yolladı.
Bir saniye. Amirim, adres bilgisine ulaştım. Tamam, söylüyorum. Cinayet büroyu kendim mi istedi?
Hayır, benim de bu sabah haberim oldu.
Selim, siz Cevdet'le tanıştınız mı?
Yo.
Cevdet bugün bizde işe başlıyor.
Memnun oldum.
Bugün ilk gün galiba.
Evet. Ben cinayet büro daha kalabalık olur sanıyordum.
Cinayet böyledir koçum. Başkadır. Cinayetçi adam büroda oturmaz pek.
Bunu sen mi söylüyorsun Selim?
Sen pek akademili gibi durmuyorsun. Üniversite mezunu musun?
Ziraat mühendisiyim. Ama iş bulamayınca ben de polis oldum.
Ha.
Ne kadar oldu mesleğe başlayalı?
Bugün ilk günüm.
Neden cinayet kardeş?
Bilmem.
Amirim.
Getirdim lan silahı.
Ya la bu?
Amirim, yanlış anladın sen.
Ya la? Ya geçen gece Cebeci dört yolda kuru yemişçiye sıkan herif değil mi bu? Hani silah getir dediğimiz.
Yok yok, bu Cevdet. Tahsin müdürüm yolladı. Bugün <laughs> ilk iş günü bizden yani.
Ha. Kusura bakma kardeş.
Önemli değil amirim.
Amirim, artık büroda en kıdemsiz ben değilim.
Sırıtma lan, dangalak.
Hayırlı olsun kardeş. Eda. Şu kadının adresini bulsana bana.
Sinem Kalaycı.
Ha. Sonra da bu adama ne yapacağını gösterin.
Emredersiniz.
Ne la bu böyle banka müdürü gibi.
Ne mezunusun sen kardeş?
Ziraat mühendisiyim.
Allah Allah. Ağaç kesmeyi bıraktın şimdi insanları kesenlerin peşine mi düştün sen? Git oğlum işini yap.
Yapıyordum zaten ama kriz çıktı, maaşları alamadık.
Nerede çalışıyordun?
Tohum fabrikası.
Ne tohumu?
Tamam lan, rahat bırak çocuğu.
Abi lahana mühendisinden polis olur mu hiç ya?
Ben ne yapayım şimdi?
Sen ne yap şimdi? Sen şimdi sorgu odasına git. Orada bir saksı var. Saksıyı sula. Ondan sonra da 3-5 tane poğaça al bize. Tamam mı? Sonra gel Eda sana ne yapacağını anlatsın. Yürü.
Yaşar arabayı satıyormuş aga. Refik alacakmış.
Ya.
Ha.
Karısı mı söyledi?
Oğluna sürpriz yapacakmış. Sabah otoparktan alıp sanayiye bırakacakmış arabayı.
Şimdi adam Refik'i arkadan bıçaklıyor. Yaralı olarak orada bırakıp kaçıyor. Hiçbir şey de almıyor.
Yani?
Yani adam Yaşar'ı öldürmek istedi. Yani siz otoparkı gördünüz, neredeyse yarı karanlıktı. Yani karıştırmış olabilir.
Ha. Arkasından görünce de ayırt edemedi bu salak demek ki.
Ha. Sonra şu işi bırakan kız. Sinem. Belki Sinem'le aralarında bir mevzu geçti. Ha? 3 gündür işe gitmemiş kız. Kim lan bu? Gel!
Poğaça istemişiz komiserim.
Ha, aldın mı lan? Ver. Abi zeytinli mi istersin, peynirli mi?
Bana zeytinli ver ya.
Al. Yalnız bu böyle kuru kuru gitmez. Çay falan bul sen.
Çay getireyim ben.
Çay.
Ulan ilk günden herifi ayakçı yaptınız ha. Kalk kalk. Yolda yersin. Şu Sinem'e bir bakalım. Buldun mu Eda adresi?
Buldum amirim. Buyurun.
Yürü lan.
Şş. Şu otel kayıtlarına bir bak bakalım. Yaşar Yılmaz'la Sinem Kalaycı diye birileri kalıyor mu?
Otel kayıtlarına nasıl bakıyordu komiserim?
Eda göstermedim oğlum sana.
Gösterdi de.
E bak o zaman işte. Hadi acele et.
Arkadaşım bir bakar mısın? Kardeş be, bu otel kayıtlarına nasıl bakılıyordu bir göstersene.
Vallahi bilmiyorum.
Eda, şu otel kayıtlarına nasıl bakıyorduk bir de anlatsana.
Eda mı? Ne Eda'sı? Nereye aradın oğlum sen? Alo.
Şş, oğlum. Lan hiç mi iş bulamadın da geldin? Polis oldun. Baksana şuraya. Ne gecemiz var ne gündüzümüz. Bir de fazla mesai yapıyoruz. Beynimiz iyice sulanıyor.
Bana diyorsun da sen niye polis oldun o zaman?
Benle taşak geçiyorlardı sürekli. Sen ne biçim erkeksin, ne kadar korkaksın diye. Ben de inadına polis oldum. Hala taşak geçiyorlar ama. Neyse.
Talat değil mi şu ya?
Oğlan o, vallahi o.
POLİS ÇAĞIRALIM.
Lan biz neyiz burada manyak? Anons geç hemen, anons.
Benim anons kodum yok.
45-40 benimkini kullan hemen.
Merkez 45-40. Merkez 45-40.
Oğlum önce kendininkini söyleyeceksin sonra onunkini ya. Allah Allah, öğrenemedin mi?
45-40 merkez. Talat'ı gördük, Talat'ı gördük. Peşindeyiz. Ne zaman gelirsiniz?
45-30, 45-40. Takibe devam edin.